Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, şimdi yeni gelen araç içi mıknatıslı telefon tutucularımızı tanıtacağız. üç ee, model var. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani aslında hepsinin özelliği aynı. Sadece tipleri farklı. Şöyle yine burada var. Yuvarlak olan. Yine şöyle açalım bir tanesini. Bu tarz var. Çok sağlam olduğu için sökmek zor oluyor. Ee, şimdi arkadaşlar olay şu. Bunu arka tarafında çift taraflı bant var. Bunu söktüğünüz zaman aracınızın herhangi bir yerine ya da evinizde de kullanabiliyorsunuz. Evinizde mesela şu anda bizim ofisimizde var. Şu kılıfla telefon arasına giriyor. Ya da istiyorsanız bu tarz e, telefon e, kılıf şeyiniz varsa, e, metalli kılıflarınız varsa bunlarla da direkt tutuyor. Sabit. Yanda koyabiliyorsunuz. Böyle de koyabiliyorsunuz. Araç için çok iyi. E, dilerseniz de yine e, bunu, yani kendi içinden çıkan aparatı araya koyup da hiç bu tarz bir şey kullanmadan direkt yapıştırabiliyorsunuz. E, şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Satışlarımız e, AteşTech olarak tüm pazar yerlerinde var. Onun haricinde ben buraya hem yoruma hem de açıklamaya e, link bırakacağım. Yani bıraktığım linkten direkt kendi sitemizden ya da direkt e, diğer pazar yerlerindeki mağazamızdan direkt satın alabilirsiniz. Fiyatları çok uygun. Şöyle üç model var. Tekrar gösteriyorum. Ee, mıknatıslıdır. Hepsinin içinde birer tane bu tarz aparat çıkıyor. Farklı farklı olarak üç model farkı gireceğiz. E, tüm pazar yerlerinde mağaza adımız AteşTech. İnternet sitemiz w w w nokta ateştek nokta com nokta t r. Instagram adresimiz et ateştek. Son olarak tekrar şöyle yapıştıralım. Çok sağlam. Ee, hem kışın hem yazın aracınızın herhangi bir yerine yapıştırıp kullanabiliyorsunuz. Ee, ömürlüktür. Yeter ki güzel kullanın. Teşekkür ederim.